Hem işçi kesimini hem de işveren kesimini bir araya getireceğiz. Bunlarla belki ayrı ayrı görüşmeler olacak. Daha sonra bir araya getireceğiz ve bu konuları konuşacağız. Dünyadaki uygulamalar belli arkadaşlar. Bakınız, yani biz kendimizi dünyadan, gelişmiş ülkelerden soyutlayamayız. Biz mutlaka bu alanda bir orta yolun bulunacağına inanıyoruz. Bunu öyle veya böyle gerçekleştireceğiz. Bu konuda kararlıyız. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Yani işte bu konuda bir anlaşma sağlanamadı, bunu rafa kaldırıyoruz gibi bir anlayışımız söz konusu olmayacak. Mutlaka bunu gerçekleştireceğiz ve işçi kesimimizde, işveren kesimimizde ortak bir noktada buluşacaklar. Dünya örneklerini de dikkate alarak bu çalışmaları yürüteceğiz. Muhtemelen Ocak ayı içerisinde ağırlıklı olarak bu çalışmalar yürütülecek. Bizim tabii hedefimiz Ocak sonu veyahut işte Şubat ayının ilk iki haftasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bununla ilgili tasarıyı sevk etmek.